Arkadaşlar, Su Cenneti Gönen'den herkese merhabalar öncelikle. Doğan Arazi Ajansı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkamda görmüş olduğunuz arazinin çekimini yapmaya geldik. Etrafı tel örgülerle çevrilmiş, kangal çiftliği olan bir e, arazi. Bu arazinin tanıtımını yapacağız bugün. Lokasyon olarak çok harika bir yerde. Balıkesir Gönen biliyorsunuz e, ülkemizin tarım ambarlarından bir tanesi. Yani e, ülkemizin en önemli ovalarından bir tanesi Balıkesir'in Gönen Ovası. Burada her türlü meyvecilik ve sebzecilik yapılmakta. Biliyorsunuz Gönen'in baldo pirinci meşhurdur. Çeltik tarlaları e, mevcut, meyve bahçeleri mevcut. Her türlü meyve sebze burada yetişiyor. Yani bu topraklara ne atarsanız size onu veriyor. Tropik bitkiler haricinde burada istediğiniz her türlü e, tarım üretimini yapabiliyorsunuz. Etraftaki tarlalar da bu şekilde konuşlanmış zaten. Sadece bizim bulunduğumuz arazimizde e, şu an herhangi bir tarımsal faaliyet yok. Neden? Çünkü e, daha önce burası kangal çiftliği olarak kullanılmış. Sahipleri herhangi bir tarım faaliyetinde bulunmamışlar. Şimdi arazinin tanıtımını kameraya alarak yapıyorum. Şimdi arazimizin içine giriyoruz.
İçeride otuz iki adet Ferragnes cinsi badem fidanı mevcut. Yaklaşık üç ve dört yaşlı bunlar. otuz iki adet tel örgü boyunca biçimlendirilmiş. Bu cins bademler hem çok yüksek verimli hem de fazla su gereksinimleri olmadığı için tercih ediliyor. Erken çiçeklenmediği için don ve kıraya karşı da dayanıklı. Gördüğünüz gibi içeride kangal kafesleri mevcut. Bir tane betonarme deposu mevcut arazimizin. üç tonluk bir su depomuz mevcut. Burada sulama sistemine de bağlanabiliyor aslında. Şimdilik aktif değil ama su deposunun içinde su var. Su deposu sağlam ve aktif. Burada bir depomuz var. Arazi sahipleri burayı depo olarak kullanmışlar. Hala da o şekilde kullanılıyor. Arazimiz yaklaşık yedi yüz metrekare. Biraz da fazlası var. Arazimizin yan tarafları şu doğu taraf. Doğu taraf hazine arazisi. Kuzey doğusunda da bir komşumuz var. Bir tarla var. Ama doğu tarafımız, tam doğumuz hazine arazisi. Orada herhangi bir tarımsal faaliyet veya tarım arazisi mevcut değil. E, şu görmüş olduğunuz ağaçların orada sulama kanalı var. Arazimize su oradan sağlanıyor. elli metre mesafede. Arazimizin su boruları da döşenmiş vaziyette. Şuradaki deponun yan tarafındaki borular vasıtasıyla depoya bağlanıyor ve arazimize su çekilebiliyor. Arazimizin yol sorunu yok. Su sorunumuz da yok. Çünkü dediğimiz gibi elli metre mesafede sulama kanalı var. Yaklaşık yüz elli metre mesafede de yaz kış akan aşağıda Gönen çayı mevcut. Etraf tel örgülerle çevrili zaten. Muhafazaya alınmış. Araziye prefabrik yapılar yapılabilir. Bu betonarme binaya ek bir şeyler yapılabilir veya ondan bağımsız olarak buraya herhangi bir konteyner konulabilir. Ahşap bir yapı yapılabilir. Bu boş alan tarımsal faaliyet için kullanılabilir. Çünkü çok verimli topraklar gerçekten. Dediğimiz gibi şu ağaçların orada sulama kanalı mevcut. Bakın orada bir kulübe var. Etrafta fazlasıyla bağ evleri mevcut.
Arazimizin lokasyonu çok güzel. Balıkesir'in Gönen ilçesi biliyorsunuz ülkemizin Güney Marmara bölgesinde bulunuyor. İlerideki dağlar Kaz Dağları'nın uzantıları. Her taraf su. Zaten Gönen, Yeşil Gönen olarak tanımlanıyor biliyorsunuz. Su bolluğu mevcut olan bir şehrimiz. Dolayısıyla bu nedenle Gönen Ovası'nda ciddi anlamda tarımsal faaliyetler mevcut. Alacak olan arkadaşımıza hayırlı olsun diyoruz. Kadastro yolu mevcut arazimizin yol ve su sorunu olmayan harika bir arazimiz. Dediğimiz gibi kendi lokasyonu da çok güzel arazinin, çünkü etrafta tarımsal araziler çok fazla. Tarımsal faaliyet çok fazla. Buraya alacak olan arkadaşımız burada tarımsal faaliyet de yürütebilir. Yaklaşık bir dört yüz beş yüz metrekare mesafede burada kendi ihtiyacını karşılayacak şekilde bir takım şeyler üretebilir. Hobi amaçlı da kullanabilir. Evet, görüyorsunuz. E, videomuza ilave görüntüler de ekliyorum. Oradan da civardaki bahçeleri ve e, yapıları görebilirsiniz. Videomuzda izlediğiniz görüntülerin hiçbir tanesi temsili değil. Gerçek görüntüler. Ek montajlanmış diğer görüntüler de hep civardaki arazilerden çekilmiş görüntülerdir. Temsili görüntüler değildir. Tamamı arazimize yakın olan lokasyonlardan çekilmiş görüntülerdir. En uzağı beş yüz metre, bir kilometre mesafede olan görüntüler.